Bu yaratıklar uzun boyunları, aerodinamik vücutları ve güçlü yüzmeye izin veren dört yüzgeçleri ve keskin dişleriyle bu tarih öncesi sürüngen sudaki yaşama son derece uyumlu ve hesaba katılması gereken bir güçtü. Plesiosaurların nesli Kretase döneminin sonunda tükenmiş olsa da onların mirası dünyanın dört bir yanında keşfedilen fosiller biçiminde yaşamaya devam ediyor. Bu fosiller bize bunların anatomisi, davranışları ve ekolojisi hakkında hayati ipuçları veriyor. Plesiosaurlar ilk olarak on dokuzuncu yüzyılın başlarında keşfedildi ve kısa sürede hem bilim insanlarının hem de halkın hayal dünyasını ele geçirdiler. Plesiosaurlar keşfedilen ilk sürüngen fosilleri arasındaydı. Plesiosaurların iskelet unsurlarının çizimlerinin ilk örneklerini bin altı yüz beş yılında antikacı Richard Verstegen tarafından yazılan A Recitation of the Sea Intelligence eserinde balıklardan bahsettiği bölümlerde görüyoruz. Daha sonra Edward Lhuyd'in bin altı yüz doksan dokuz tarihli Lithophalysi Britannici Ichnographia adlı eserinde yine balık omurları veya ichthyosphondi olarak kabul edilen plesiozor omurlarının tasvirlerini içerdiğini biliyoruz.